Osman Koç Danimarka.
Osman Koç Danimarka kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Danimarka'dan selamlar olsun güzel Türkiye'me ve dünyanın her bir tarafında bizi izlemekte olan herkese. Bugün sizlere YouTuber'ların çok bol olarak kullandığı birçok malzeme var. Onların da en önemlilerinden bir tanesi mikrofon. Olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Çeşitli mikrofonlar kullanıyoruz ama burada editler yaparken, videolarımızı hazırlarken seslendirme olarak da tabii ki güzel bir mikrofona ihtiyacımız var. Birçok mikrofon, yaka mikrofonları vesaire kullanıyoruz ama bugün size almış olduğum bu Snowball Ice Black renkteki bu güzel mikrofonu kutu açılımını yapmak için video çekmek istedim. Sizlere de tanıtmak istedim. Bundan sonraki videolarımda, montajlarımda bunu kullanmayı planlıyorum. Bunu güzel bir şekilde bu Black Friday indirimlerinden aldım. Bayağı bir uygun fiyatı vardı. Normal fiyatı yanılmıyorsam şöyle de bir bakabiliriz. Evet, 300 kron, 300-350 kron civarıydı. Yanılmıyorsam 250 krona kadar inmişti. Bunu değerlendirmek istedim. Görmüş olduğunuz bu internet sitesinden online olarak alıp evime kadar kargolattırmayı başardık. Ve görmüş olduğunuz gibi şimdi bu kutu açılımını yapalım. Nasıl bir mikrofonmuş? Kurulumu zaten kolaydır. Birkaç parçadan oluştuğunu zannediyorum. Şöyle hemen bir açılış yapalım. Ve önemli olan zaten kalitesi ne durumda onu görelim. Ama ben bu mikrofonu almadan önce bayağı bir araştırmıştım. Birkaç tane mikrofon arasından seçmek zorunda kalmıştım. O da bu oldu. Çünkü görüntüsü itibariyle hoşuma gitti yani. Küçük kibar bir görüntüye sahip. Şöyle iki tane kutu çıkıyor içerisinden. Başka da bir şey yok. Kutumuzu koyalım buraya. Şöyle dursun. Evet, hemen Şöyle iki tane poşet çıkıyor. Burada USB ile giriş yapıyoruz bilgisayara ya da telefona. Tabi telefonlarda da ekstra bir aparat lazım USB ile bağlantı olması için. O da şöyle gösterebilirim. Bende mevcut. Bu şekilde USB girişi ve normal telefon girişi birçok kişide vardır. Ben Samsung kullanıyorum. Samsung sıfır telefonlarda böyle bir şey veriyor zaten. Bu da lazım olacak telefona bağlamak için. Şöyle bir ayağımız var. Ve kablomuzu da çıkartalım. Şuraya bırakabiliriz. Yaklaşık 1,5-2 metre kadar bir kablomuz var. Yeterli bir ölçü. Ve mikrofonumuzu da çıkartabiliriz. Şu şekil. Bir adet top. Evet, mikrofonumuz böyle bir şey. Ayağına bağlıyoruz hemen. Burada aparatını geçiriyoruz. Gayet kolay bir kurulumu var. Çok hoş bir görüntüsü var bence. Bu şekilde bir şey. Gördüğünüz gibi gayet güzel, hoş bir dizayn yapmışlar. Arka tarafta da var. Burada giriş mevcut. Ayakları dediğim gibi böyle inebiliyor. Elde de tutulabilir icabında. Açılabilir de. Masaüstü için oldukça ideal. Şu şekil. Kablomuz da burada. Bunu da hemen yerine takabiliriz. Bu şekil. Ve bilgisayarımıza bağlayalım. Bakalım nedir durum. Burada USB girişimiz var. Evet, gördüğünüz gibi burada bir adet ışık yandı. Şu an kullanıma hazırdır zannedersem. Evet, görmüş olduğunuz gibi lambamız yandı dediğim gibi. Şu an kayıt yapmaya hazır gibi görünüyor mikrofonumuz. Bir deneme olsun diye bir tane kayıt yapabiliriz. Müzik programımızı açalım, bir tane ses kayıt programımızı. Oradan şöyle bir kısa bir seslendirme yapalım. Mikrofonumuzu test edelim. Merhaba arkadaşlar, Osman Koç Danimarka kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi yeni bir mikrofon tanıtımı yapmak için buraya toplanmış bulunmaktayız. Şu an size Snowball Ice modelinin bir mikrofonunu tanıtmak istiyorum. Şu an ses kalite kontrolümüz nasıl geliyor onu denemek istiyoruz.
Bakalım sesimiz kaydolmuş mu? Merhaba arkadaşlar, Osman Koç Danimarka kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi yeni bir mikrofon tanıtımı yapmak için buraya toplanmış bulunmaktayız. Şu an size Snowball Ice modelinin bir mikrofonunu tanıtmak istiyorum. Şu an ses kalite kontrolümüz nasıl geliyor onu denemek istiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi sesimizi düz bir şekilde kaydettik. Efektler vererek buradan daha da tok hale getirebiliriz sesimizi. Artık videolarımızda bu modelle çalışmayı düşünüyoruz. Güzel bir mikrofon olduğunu zannediyorum. Hoşuma gitti yani görüntüsü ve şekil itibariyle. Gayet hoş bir model. Bunun beyaz modeli de vardı, siyahı da vardı. Ben klasik olsun diye siyahını tercih ettim. Sizler beyazını da tercih edebilirsiniz. Almayı düşünürseniz gerçekten çok hoş. Hatta şu da geldi aklıma. Bizde hani böyle müzik söylemek için vesaire değişik mikrofonlar da var. Bu aparatı da icabında kullanabiliriz. Çünkü biraz daha yüksek. Zannedersem bunu ayağını kapatırsak, buraya geçirirsek bunu da böyle en azından ayaklı olarak biraz daha boy olarak yükselttik. Bir şeyler söylerken işimizi yarayacağını tahmin ediyorum. Çünkü zaten burası da ayarlanabiliyordu biliyorsunuz. Evet, biraz daha yüksek oldu. Belki konuşurken böyle kendimize olan mesafeyi daha iyi ayarlayabiliriz. Ayak da söz konusu. Zaten ben buna bir de ses patlamasın diye buraya yuvarlak biliyorsunuz ses kesen aparatlar oluyor, perdeler oluyor. Ondan da bir tane almayı planlıyorum ki konuşurken bu PP harflerini söylerken pa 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 diye patlamalar söz konusu oluyor. Onlara engel olmak için bir perdeye ihtiyacım var. Onu da alırsak setimiz tamam olacak. Dediğim gibi aparatla da aynen telefonunuza da bağlayabiliyorsunuz USB girişini. Bu şekilde bu mikrofonu kutu açılımı olarak sizlere tanıtmak istedim. Hoşuma gitti benim. Ben de tavsiye ederim. Dediğim gibi beyaz ve siyah olmak üzere iki renk mevcut. Snowball Ice Black diye geçiyor bu. Bir de white'ları var bunların. Gayet hoş. Yeterli kullanıma sahip. Ses kalitesi de gayet güzel arkadaşlar. Bu mikrofonu tavsiye ediyorum. Sizlere tanıtmış oldum paket açılımını yaparak. Teşekkür ediyorum Osman Koç Danimarka kanalı olarak ve Danimarka'dan canım Türkiye'mize sevgi ve saygılarımızı sunuyorum. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. YouTube'dan ayrılmayın. Videolar çekmeye lütfen devam edin arkadaşlar.